Bir tarafta bildiğiniz üzere gıda fiyatlarındaki artış direkt vatandaşı ilgilendiriyor. Diğer taraftan Ö T V, yani mazot zammı dediğimiz, benzin zammı dediğimiz, akaryakıt zammı kümülatif dediğimiz, e, tabii vatandaşın alım gücünü zorladığı gibi nakliyeci esnafını da zor durumda bırakıyor. Birebir konuşmalarımızda halkı en çok ilgilendiren lokomotif konumunda olan akaryakıt zamları gerçekten enflasyonu körükleyici bir neden. Tabii biz ekonomist değiliz. Düz mantıkla düşündüğümüzde yapılan her zamın enflasyonu azdıracağını varsayıyoruz. Ama tabii bunu değerlendiren değerli hocalar, değerli ekonomistler, e, bu surette Merkez Bankası'nın almış olduğu, Para Politika Kurulu'nun almış olduğu kararlarla bunların geriye gidebileceğini, belirli bir süre kemer sıkma politikalarının izleneceğini ifade ediyorlar. Tabii bizim itibar etmek durumundayız. Çünkü konu gerçekten e, önemli. Ülke gerisi tabii teferruat. Önemli olan toplumun her kesimin eşit bir şekilde bundan pay alması. Ve bu hem külfette hem rahmette eşit paylaşım. E şimdi akaryakıta zam geldi, dolmuşlar, otobüsler, halk otobüsleri, e, aynı zamanda taksici esnafı, nakliyeci esnafı, e, tabii ki üzerlerine koymak suretiyle. Bu sefer vatandaşın bu durumda seyahat etmedeki sıkıntıları gündeme geliyor. Halbuki biz başından beri ne diyorduk? Akaryakıttaki zamların ticari akaryakıta dönüşmesiyle en azından vatandaşa yansıması biraz daha az olur. En azından ürünlere yansıması.